Yapı Kredi ile Sporda Teknolojik Dönüşüm Podcast serisi 2. bölüm Çizgi Teknolojisi. Spor endüstrisinin büyüklüğü ilgili tüm kollarını da hesaba kattığımızda 1.6 trilyon dolar civarında. Yani aslında ilaç ve otomotiv gibi dünyanın en büyük endüstrileri kadar büyük bir endüstriden bahsediyoruz. Bu devasa endüstride yer alan sporcular, kulüpler ve federasyonlar atılan bir golle, kazanılan bir sayıyla yani genel anlamda hakem tarafından verilen bir kararla milyonlarca dolar kazanıp kaybedebiliyorlar. Bu noktada verilen kararların doğruluğuna ve müsabakaların adil yönetimine ihtiyaç son yıllarda hiç olmadığı kadar artıyor. Bu noktada çizgi teknolojisi birçok sporda adil yönetim adına çok değerli bir teknoloji. Elektronik araçlar yardımıyla birçok sporda topun çizgi üzerinde mi, çizgi dışında mı olduğunu, oyunculardan hangisinin önde, hangisinin arkada olduğunu tespit ederek hakemlere çok yardımcı olan bir sistem. Özellikle tenis ve futbol müsabakalarında yaygın olarak kullanılan ve normal bir kameradan 20 kat daha hızlı çalışan kameraları bünyesinde barındıran çizgi teknolojisi, günümüzde müsabakalardaki tartışmaları azaltan ve maçların kaderini değiştiren bir teknoloji olarak kullanılıyor. Şimdi çizgi teknolojisinin en yaygın kullanıldığı sporlar olan futbol ve tenisteki kullanımını biraz daha yakından inceleyelim. Bilindiği üzere futbolda hedef topu tamamen çizgiyi geçirerek rakip kalenin içine yollamak. Teniste ise topu çizgiyi terk etmeden rakip yarı sahaya düşürmek. Bu nedenle santimetreler bir maçın kaderini değiştirebiliyor. Hakemlerin ise herhangi bir yardım olmadan doğru karar vermeleri neredeyse tamamen şansa bağlı. Ancak çizgi teknolojisi sayesinde çok kısa sürelerde hakemler bu konuda %99'un üzerinde isabetli kararlar verebiliyorlar. Örneğin futbolda maç oynanırken topun çizgi geçip geçmediği tartışması olan durumlarda maç oynanmaya devam ediyor ve birkaç saniye içinde hakemin saatine veya kulaklığına topun çizgiyi geçip geçmediği bildiriliyor. Sonrasında hakem top çizgiyi geçmişse oyunu durduruyor ve gol kararını veriyor. Yalnızca kale çizgisi değil, offside çizgisi içinde bu teknoloji kullanılıyor. Her stada yerleştirilen kameralar, hücum eden takımın son oyuncusuyla defans yapan takımın son oyuncusunu takip ediyor ve top ayaktan çıktığı anda hangisinin kaleye daha yakın olduğunu milimetrik hassasiyetle ölçebiliyor. Topun ayaktan çıktığı ansa kamera teknolojilerinden yardım alınarak kare kare inceleniyor. Böylece koordine çalışan bu iki teknoloji neredeyse kesin bir şekilde doğru kararı verebiliyor. Teniste ise topun çizgiyle temas edip etmediği bir maç içinde oldukça fazla kez tartışılan bir durum. Maçın sürekli duraklatılması, oyuncuların performansını ve izleyicilerin seyir deneyimini kötü etkileyeceği için teknolojiye her an başvurulmuyor. Oyuncuların itiraz hakları oluyor ve maç içinde birkaç kez çizgi teknolojisine başvuruluyor ve karar veriliyor.
Teniste Kasım 2005'te kullanılmaya başlanan çizgi teknolojisi aslında tam da söz ettiğim gibi artık tamamen bir zorunlu ihtiyaç haline geldiğinin anlaşılmasıyla hayata geçirildi. 2004 Amerika Açık Turnuvası'nda oynanan Serena Williams, Jennifer Capriati maçında birçok tartışmalı karar sonrasında Serena, Jennifer'a karşı kaybetti. Maç sonrası kararlar tekrar incelendiğinde maçın kaderini değiştirecek ölçüde hatalı kararlar verildiği anlaşıldı. Bundan ne Serena, ne Jennifer ne de maçın hakemi sorumluydu aslında. Zira insan gözünün yüzlerce kilometre hıza ulaşan küçük bir topun yalnızca birkaç santimetre genişliğindeki bir çizgiye temas edip etmediğini anlamak için elf gözlerine sahip olmak gerekirdi herhalde. Günün sonunda kazanan tarafta olan Jennifer, doğru kararlar verilseydi de maçı kazanabilirdi. Diğer yandan Serena da maçın galibi olabilirdi. Neyse ki bu mağlubiyet Serena'yı demoralize etmek yerine tarihin en iyi tenisçilerinden biri olmasına katkı sağlamıştır belki de. Kim bilir? Şimdi size bu teknolojinin spor endüstrisi için ne kadar önemli olduğunu gösteren bir örnek anlatacağım. Futbolda kulüpler bazında en prestijli futbol ligi olan 200 ülkeden 1.1 milyar insanın takip ettiği dünyanın en büyük spor organizasyonlarının başında gelen Şampiyonlar Ligi'nin yarı finalinde geçen yıl Manchester City ve Tottenham takımları karşılaştı. Mücadelenin son dakikalarına girilirken 4-3 önde olan taraf Manchester City olmasına rağmen finale çıkabilmek için hala bir gole ihtiyaçları vardı. Uzatma dakikalarında Raheem Sterling'le golü buldular ve stat'taki binler, Manchester'daki on binler ve dünya üzerindeki milyonlarca Manchester City taraftarı hayatlarının belki de en güzel anlarından birini yaşıyorlardı. Karşı tarafta ise Tottenham taraftarları hayal kırıklığına uğramışlardı. Ancak çizgi teknolojisinin söyleyecek bir sözü vardı ve Sterling'in attığı golde santimetrelerle ölçülebilen bir offside olduğuna hükmetti. Tam o anda sevinç ve hüzün yer değiştirdi. İşin duygusal boyutu bir kenara, Şampiyonlar Ligi finaline çıkan takım devasa yayın gelirleri, ticari gelirler ve ödül gelirleri hesaba katıldığında on milyonlarca dolar kazanıyor. Dolayısıyla yalnızca santimetrelerin konuşulduğu bir pozisyonla bu 10 milyonlarca doları gerçekten kimin hak ettiği herhalde yalnızca teknoloji sayesinde belirlenebilirdi. Çizgi teknolojisi, koşu, at yarışı, motor sporları gibi birçok yarış sporunda da kimin önde olduğunu belirlemek için kullanılıyor. Tüm bu gelişmelerin yanında çizgi teknolojisinin hala gelişebileceği çok yönü var. Verilen %99.9'un üzerinde isabetli kararın yanında izleyicilerin ve sporcuların deneyimini daha iyi hale getirmek için verilen kararların çok daha hızlı alınması ve oyunun akışına zarar vermemesi gerekiyor. Ama şundan emin olabiliriz ki teknoloji spor endüstrisi için her zaman çok büyük fayda yaratmaya devam edecek.